Halk, Türkçe Kur'an, Türkçe tekbirin şaşkınlığını henüz atamadan, Hafız Rıfat tarafından Fatih Camii'nde okunan Türkçe ezanla bir kez daha şoke olur. Bu aynı zamanda on sekiz yılı aşkın sürecek olan ilk Türkçe ezandır.
Tanrı uludur, Tanrı uludur. Tanrı uludur.
Öte yandan beklenen gün gelir ve üç Şubat bin dokuz yüz otuz iki tarihinde, yani Kadir Gecesi'nde Türkçe Kur'an, Türkçe tekbir Ayasofya Camii'nde tatbik edilir. Kadir Gecesi'nde Ayasofya Camii'nde gerçekleştirilen program Mustafa Kemal'in emriyle radyodan da canlı olarak yayınlanır. Mustafa Kemal ise programı radyodan dinleyecektir. Diğer camilerde olduğu gibi Ayasofya Camii'nde gerçekleştirilen Türkçe Kur'an denemesine katılan cemaatin başında da o dönemde zorunlu olan fötr şapka bulunması dikkat çekicidir.
Türkçe mersiye ile başlayan değişim, Türkçe Kur'an, Türkçe tekbir ve Türkçe ezanla sürmüştü. Bu defa sırada başka bir uygulama vardı. Türkçe hutbe.
Sıra Türkçe hutbeye geldiğinde ise tarihler beş Şubat bin dokuz yüz otuz iki tarihini, yani Ramazan ayının son cuma gününü göstermektedir. İstanbul Süleymaniye Camii'nde okunacak Türkçe hutbe içinse Hafız Saadettin seçilmiştir. Ramazan'ın son cuma günü olması hasebiyle de Süleymaniye Camii hınca hınç doludur. Mustafa Kemal Saadettin Kaynak'a, hadi bakalım Türkçe hutbeyi de Süleymaniye Camii'nde mukabeleyle oku. Ama okuyacağını evvela tertip et, bir göreyim der. Hafız Saadettin Kaynak, minbere çıkmadan önce de Mustafa Kemal'e sarık saracak mıyım diye sorduğunda şu karşılığı alır. Katiyen sarık istemem, sarığı bırak. İşte bu gece giymiş olduğun elbiseyle başı açık ve fraklı olarak git. Fakat hava soğuktur, palto giyebilirsin. Hafız Saadettin Kaynak, fraklı, başı açık olarak çıktığı minberde, Mustafa Kemal tarafından da onaylanan o meşhur hutbesini, Ey Ulu Tanrı ifadesiyle okumaya başlar.
Soğuk bir kış günüydü. Tarihler beş Şubat bin dokuz yüz otuz ikiyi gösteriyordu. İlk Türkçe hutbeyi okumakla görevlendirilen Hafız Saadettin Kaynak, her zamankinden farklı bir kıyafetle gelmişti Süleymaniye Camii'ne. Başı açık ve fıraklıydı. Aynı zamanda düşünceli ve heyecanlıydı da. Süleymaniye Camii ise Ramazan ayının son cuması olması münasebetiyle tıklım tıklım doluydu. Saadettin Kaynak, daha önce Mustafa Kemal tarafından da onaylanan Türkçe hutbesini okumak üzere işte bu minbere yöneldi. Sıra Türkçe hutbeyi okumaya gelmişti. Başı açık ve fraklı olarak buraya gelen Hafız Saadettin Kaynak, ilk Türkçe hutbesini Ey Ulu Tanrı diye okumaya başladı. Saadettin Kaynak, daha önce Mustafa Kemal'in de onayıyla okumaya karar verdiği hutbesinde Bakara suresinin on bir, on iki ve on üçüncü ayetlerini konu edinecekti. Saadettin Kaynak bu kez diğer hutbelerden farklı olarak hutbenin hamdale ve salvele bölümlerini de Türkçeleştirmişti. Hutbe bittikten sonra ise müezzin mahfilinde bulunan hafızlar Saadettin Kaynak'a Türkçe tekbir getirerek eşlik ediyorlardı. Saadettin Kaynak o günü hatıralarını anlatırken Süleymaniye Camii'ni hınca hınç dolduran cemaatin arasına yüz elli kadar polisin yerleştirildiğini ve Türkçe hutbe, Türkçe tekbir ve Türkçe namaza tepki gösteren bir vatandaşı da anında yaka paça gözaltına aldıklarını yazacaktı.
Saadettin Kaynak o günü hatıralarında anlatırken hutbenin konusunun Mustafa Kemal tarafından seçildiğini, Mustafa Kemal'in kendi elleriyle Türkçe Kur'an'dan seçtiği ayetin ise Bakara suresinin on bir, on iki ve on üçüncü ayeti olduğunu yazar. Bu ayetlerin Türkçesi ise, o gafillere yeryüzünü ifsad etmeyin denildiği zaman biz ifsat değil ıslah istiyoruz derler. Halbuki işte onlar müfsitlerdir. Fakat ne yaptıklarının farkında değillerdir şeklindedir. Bu arada dikkat çeken değişimlerden biri de hafızların kıyafetinde yaşanır. Yakın zamana kadar sakallı, sarıklı, cübbeli olan hafızlar gitmiş, yerine kravatlı, sakalsız ve fötr şapkalı hafızlar gelmiştir. sekiz Şubat bin dokuz yüz otuz iki tarihi ise Ramazan Bayramı'dır ve daha önceden kararlaştırıldığı gibi İstanbul camilerinde ve Türkiye'nin pek çok yerinde bayram namazında hutbeler ve tekbirler Türkçe okunacaktır.
Bayramın ilk akşamı ise Mustafa Kemal ordu müfettişlerini Dolmabahçe Sarayı'na davet eder. Fahrettin Paşa, İzzettin Paşa, Şükrü Naili Paşa'nın yanı sıra İçişleri Bakanı Vekili Şükrü Kaya da davette hazır bulunur. Hafız Saadettin Kaynak, Mustafa Kemal'in emriyle Türkçe Kur'an'ı paşaların huzurunda da okur. Bunun üzerine ayağa kalkarak birer konuşma yapan paşalar, diğer inkılapları destekledikleri gibi bu inkılabı da destekleyeceklerini söylerler.
Reformlar tamamlanmıştır tamamlanmasına ama İstanbul dışına çıkılamamıştır. İbadetleri Türkçeleştirme girişimlerinin son bulmasının ardından birinci Türk Tarih Kongresi düzenlenir. Bu kongrede de önemli kararlar alınacaktır.
Evkaf Müdüriyeti, bugünkü adıyla Vakıflar Genel Müdürlüğü, Türk Dili Tetkik Cemiyeti'nin kuruluşundan bir hafta sonra bütün müftülüklere Türkçe ezan için hazırlanmaları talimatını verir. Zaten Diyanet Reisliği de ezanın yeni şeklini çoktan tespit etmiştir bile.
Tanrı uludur, Tanrı uludur, Tanrı uludur, Tanrı uludur. Şüphesiz bilirim, bildiririm, Tanrı'dan başka yoktur tapacak. Bildiririm,
Fatih Sultan Mehmet'in bizzat eliyle taş koyarak yaptırdığı Fatih Camii, Cumhuriyet tarihinin en tartışmalı olaylarından birine şahitlik edecekti. bin dokuz yüz otuz iki yılında ilk kez okunan Türkçe ezan, Hafız Rıfat tarafından işte bu minareden seslendirilecekti.
bildiririm, Tanrı'dan başka yoktur tapacak.
Başı açık, kravatlı bir şekilde bu minareye çıkan Hafız Rıfat'ın elinde bulunan kağıda bakarak yeni ezanı okuması ise Türkçe ezanı henüz ezberleyemediğinin kanıtıydı.
Muhammed. Şüphesiz bilirim, bildiririm, Tanrı'nın elçisidir Muhammed. Haydi
Artık Türkçe ezan tüm Türkiye'de okunacaktır. Ancak çok geçmeden de beklenen tepkiler gelmeye başlar.
Ezan Türkçeleştirdiği zaman, Türkçe'ye çevrildiği zaman başta hoca efendiler gönülden kabul etmediler. Yani benimsemediler. Çünkü mecbur edildi. Evvelki ezan yasak, sonraki kabul edilen ezan okunacak, kim okursa şöyle cezalanır diye yasaklanmıştı.
Alay konusuydu çünkü iyi çevrilmemişti ve bize tuhaf geliyordu yani. İşte şey, Türkçe, Türkçe ezan öbürüne alışmıştık. Mesela bizim ev Edirne'de şeydi, Selimiye'nin yakınındaydı. Ben ezan okunduğu zaman ben de şey elma ağacına çıkardım. Orada ben de ezan okurdum beraber. Yani babama söylemişler, biz okurken okumaz. <laughs>
Bu arada Türkçe ezana tepkiler de çığ gibi artmaya başlar. Bunlardan en dikkat çekeni ise Bursa'da meydana gelir.
Daha birkaç yıl öncesine kadar Kurtuluş Savaşı sırasında dine ve dindara gösterilen saygının gidip yeni tavırların tersi yönde ilerlemesi herkeste büyük şaşkınlığa neden olur. Ezanın Türkçe okunmasına tepki gösteren yüzlerce Bursalı, Ulu Camii önünde nümayiş yapar. Olayların büyümesi üzerine İzmir'e gidecek olan Mustafa Kemal karar değiştirerek Bursa'ya hareket edecektir. Mustafa Kemal yaptığı ilk açıklamada eylem yapanların irticacı olduğunu ve dini siyasete alet etmek istediklerini söyler. Açıklamasını daha da sertleştiren Mustafa Kemal, henüz hazırlanmış bir kanun bulunmamasına rağmen Türkçe ezana tepki gösterenlerin cezalandırılacaklarını açıklar. Anadolu Ajansı'nın geçtiği ve hemen bütün gazetelerin birinci sayfasında yer alan haberde Mustafa Kemal, "Bursa'ya geldim, hadise hakkında alakadarlardan malumat aldım. Hadise hadizatında fazla ehemmiyete haiz değildir. Herhalde cahil mürteciler Cumhuriyet Adliyesi'nin pençesinden kurtulamayacaklardır. Hadiseye dikkatimizi bilhassa çevirmemizin sebebi, dini siyasete ve herhangi bir tahrike vesile etmeye asla müsamaha etmeyeceğimizin bir daha anlaşılmasıdır. Meselenin mahiyeti esasen din değil, dildir. Kat'i olarak bilinmelidir ki Türk milletinin milli dili ve milli benliği bütün hayatında hakim ve esas kalacaktır, diyecekti.
Mustafa Kemal Anadolu Ajansı'na verdiği beyanatta her ne kadar ehemmiyeti yok dese de hükümet Bursa'daki olaylarla ilgili geniş çaplı bir tahkikat başlatmıştı. Her geçen gün tutuklananların sayısı artıyor, basında olayı gündemde tutuyordu. Gazetelerin dini inkılapları desteklediğini bildiren veya devrimlere bağlılığını yine yüzlerce telgrafa yer vermeleri, Türkçe ezan ve Türkçe Kur'an okuma girişimlerini hızlandırmıştı. Gergin ortamdan istifade eden bazı çevreler hiçbir yasal dayanağı olmadığı halde cezri tedbirlere başvurmaları tabii görülür olmuştu. Öyle ki Arapça ezan okuyanların idam edilebileceğinden bile söz edilmeye başlanmıştı. Gazetelerse Evkaf İdaresi'nin Türkçe ezan işini sıkı takibe aldığını, Türkçe ezan okumayan müezzinlerin görevine son verileceğini yazıyordu. Bu arada Bursa olaylarından dolayı tutuklananların sayısı artarken, diğer illerde de Arapça ezan okuduğu tespit edilenler tek tek tutuklanmaya başlanmıştı.
Çok acımasız bir şekilde bastırıldı. Mesela Şapka Risalesi yüzünden İskilipli Atıf Hoca'nın başına gelenleri biliyoruz. Ya da İstiklal Mahkemesi zaptları hala niye açıklanmıyor? Çünkü muhalefet acımasız şekilde bastırıldı. E, hatta e, bu konuda e, bir takım anılarda çok ayrıntılı bilgiler de bulmak mümkün. E, sanıyorum son saatte e, eğer muhalefet etselerdi kafalarının koparılacağını e, biliyorlardı diyor. Yani bir Kemalist yazar muhalefetin e, ölüm anlamına geldiğini e, kendi anılarında anlatıyorlar. Onun için diyor seslerini çıkartamadılar. E, ama diyor e, işte öyle çalıştılar, e, sessiz bir derinden bir çalıştılar diyor. E, ve bunların e, yok edilmesi gerektiği fikrini o zamanki makalelerde, kitaplarda çok açık şekilde görüyorsunuz.
Diyanet İşleri Başkanlığı da boş durmuyor, henüz Türkçe'ye çevrilmemiş salatü selam ve tekbirlerin Türkçe'ye çevrilmesi için uğraşıyordu. Dönemin Diyanet İşleri Başkanı Rıfat Börekçi, altı Mart bin dokuz yüz otuz üç tarihinde müftülüklere gönderdiği tamimde bundan böyle